Arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Ee, bu videoda size şundan bahsedeceğim. Sıkıntıdan patladığınızda oynayarak sizi e, tekrar mutlu ve heyecanlı yapabilecek, yani kısacası sizi can sıkıntısı geçirebilecek üç oyundan bahsedeceğim. Bu üç oyun Brawl Stars, Among Us, Vlogger Go Viral. Ben ilk önce Brawl Stars'tan başlayacağım. Oyunun mantığı şu. E, bu Supercell tarafından yapılmış bir oyun. Ve bu oyunda e, birilerini keserek, yani görevleri yaparak kazanmaya çalışıyorsunuz. Mesela benim böyle bir hesabım var. Ben mesela Daryl karakteriyle savaş topuna gireceğim. Yani üç iki tane gol atan kazanıyor. üçe üç bir maç. Yani zaten sezonda yeni şeyler geldi. Yani e, Brawl Pass denilen bir sezon var. Onda yenilendi. Çok güzel güncelleme geldi. E, ben şu anda yani maçı mesela yani iki tane gol yiyen gidiyor. Süre bitince hiç kimse atamazsa uzatmalar başlıyor. Ben direktmen hızlı bir şekilde yenmeye çalışacağım. Ki internetim kötü olduğu için bu biraz zor olacak ama hani yine de sizi göstermek açısından yenmeye çalışayım ben. Yani mesela adam kendi kalesine attı. Yani normalde böyle oynarsınız. Yani çok kötü oynuyorsunuz demek oluyor çoğunlukla. Yani ben de iyi oynadığımı söylemiyorum ama yani e, bu kadar da kötü oynamıyorum ben. Yani e, mesela şimdi bir gol atmayı deneyeyim. Şöyle vurdum da ulti atamadım. Yani bu maç bitmedi hala. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz çünkü bir gol yedik. Mesela topu tuttum. İnternet çok kötü olduğu için biraz zorluyor ama yine de siz benim ne demek istediğimi anladınız büyük ihtimalle. Yani mesela Rosa var, Daryl var. Yani çok karakter var oyunda. Yanlış hatırlamıyorsam otuz küsür karakter var. Yani otuz yedi miydi neydi işte. Yeni karakterimiz Colette geldi. Ben size Colette'den bahsedeyim. Colette e, bütün karakterlerin yani saplantı haline gelmiş bir tür fanı. Ama yani e, yani aşırı saplantılı bir fan. E, kromatik. E, bu sezon efsanevi olarak olacak. Zaten ben size göstereceğim Brawl Pass'i.
Şimdi bir gol atabilirsem uzatmaya gelecek. Adamımız attı. bir bir oldu. Şimdi süre bitecek ve uzatmalar başlayacak. Yani vurdum da gole gelmedi. Yani gördüğünüz üzere zaten basit bir oyun. Sadece yani nasıl oynayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Yani ne kadar oynasan o kadar iyi oynarsın gibi bir durum var burada yine. Yani mesela atamadım. Yani oyunda zaten bayağı bir karakter var. Yani dünyadan herkesle kapışabiliyorsunuz. Yani mesela son yirmi beş saniyede atan olmazsa maç bitecek. Beraber olarak. Ve bir gol. Yani oyun aslında yani bu kadar basit yani. Kupa kazanıyorsunuz, katıyorsunuz hesabınıza. Böyle oluyor işte. Ben size klanımı göstereyim. İsterseniz katılırsınız. Yani biraz küçük ama sizle beraber büyürüz diye düşünüyorum. Yani karakterler otuz dokuz tane var. Yani böyle. Colette bu karakter. E, Brawl Pass'te şu. İşte şurada görevler geliyor. Siz yapa yapa e, ilerliyorsunuz. Ödülleri de şunlar. Böyle böyle böyle. Ödülleri var. Karakter veriyor. O da Colette. Kostümü de var en sonunda. Şöyle göstereyim kostümünü de. Kötü Colette. Ben şimdi diğer oyunumuz Among Us'a geçeyim. Evet arkadaşlar, Among Us'a geçiyorum. Among Us bir tür dedektiflik oyunu. Imposter'sınız, katil oluyorsunuz ve diğerleriyle e, siz yani kötü olduğunuzu göstermemeye çalışıyorsunuz. Tamamen İngilizce bir oyun. Yani İngilizce de geliştiriyor. Yani İngilizceniz biraz varsa e, yetiyor size. Yani çok aşırı aşırı derecede olmasına gerek yok. Bu arada bu video montajsız gelecek çünkü montajını yetiştiremedim. Yani birkaç aksaklık oldu. Ama Allah'ın izniyle diğer videolarımız montajlı olacak diye düşünüyorum. Yani birkaç sıkıntı olmazsa tabii. Yani şu anda mesela şuradan kostümüze basıp buradan şeyler yapabiliyorsunuz. Yani burada benim hiçbir şeyim yok. Ama mesela oyun başladı. Imposter çıktım, yani katilim.
Şimdi e, insanları yani şöyle hiç kimse yokken e, öldürmeye çalışacağız. Olay bu. Sabotaja basınca hiçbir şey olmuyor. Sadece birkaç yer görüyorsunuz. Ben size direktmen birkaç taktik vereyim. Direktmen e, bu yazın. Yani kim manasına geliyor. Yani hiçbir şey bilmiyorsunuz gibi oluyor. İsterseniz diğer imposterları satabiliyorsunuz. Yani onların imposter olduğunu söyleyebilirsiniz ama bu riskli bir hamle. Onlar da sizi ispitleyebilir. Yani ben olsam ispitlemem. Yani ispitlemiştim ben bir kere, öyle kazanmıştım. Ama yine de zor oluyor. Yani arkadaşlarınıza girebiliyorsunuz. Güzel bir oyun. Ben mesela direktmen birisine vereyim öylesine oyu. Verdim ben. E, diğerlerinin de oyunu bekliyoruz. on beş saniye sonra zaten açıklanacak. Bir kişi daha oy verirse açıklanıyor. Hmm. Yani mesela e, turuncu arkadaşımızı gemiden atıyoruz. Tabii imposter değil. Şimdi ben size nasıl birilerini kesebileceğinizi göstereyim. Sakın birisini kestikten sonra report'a basmayın çünkü genellikle e, siz olduğunuzu düşünürler. Yani o yüzden report'a çok basmayın. Mesela sanırım bizim adamlarımız kesti ve kazandık. Ben quit diyorum çünkü bir maç daha atmayacağım. Yani böyle nasıl kendi haritanızı kurabilirsiniz? Buraya basıyorsunuz. Oradan sonra buraya. Ondan sonra diyelim bir arkadaşınız varsa şu aşağıdaki kodu onlara söylüyorsunuz. Onlar da o kodu şuraya yazarak sizle beraber oynayabiliyorlar. Göstereyim hemen nasıl olduğunu. Private yere. Ee, ama şuna dikkat edin. Şurada en sağ altta, yani burada e, nere aynı yere seçmeniz lazım. Ben şimdi diğer oyunumuza geçeyim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuzda Vlogger Go Viral. Oyun reklamlı bir oyun. O yüzden ben çok sevmiyorum ama ben size göstermek manasında yine bu oyunu yükledim. Oyunda YouTuber'lık yapıyorsunuz. Yani mesela ben direkt ben şurada bir görev vermiş. Onu alıyorum. Yani mesela şu ekrana basınca e, buradan ne kadar video kaldığını gösteriyor. Yani burada video yapıyorsunuz ve sürüyorsunuz. Mesela burada yorum yerleri var. Bunlara yani yeşil renkli yorumlara e, yeşil like'a yani basıyorsunuz. Kötü ya kırmızı işte bunlara da engelli şeyine basıyorsunuz. Böyle bir şey oluyor.
Ondan sonra mesela e, böyle bitince de size altın veriyor. Ben şahsen oyunu aşırı aşırı beğendim diyemem ama ben yine de size göstereyim. Mesela şöyle diğer yere geçiyorsunuz. Yani mesela burada da bir kahve içtik. Burada iki tane kahve için diyor. Yani mesela kötü yorum var. Burada yapıyorsunuz. Mesela lig var şurada. Reklam gibi. Şurada bir yerde lig var. Bu lige basarak sizin yani e, kaçıncı olduğunuzu görebiliyorsunuz. Ben e, biraz videodan önce biraz oynadım sizi göstermek için. Yani böyle e, video yükleye yükleye sezonlar bitiyor ve en iyi siz olmaya çalışıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Yani bu kadardı videomuz. Diğer videomuzda görüşürüz. Lütfen bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşın. Hoşçakalın.